İBEK Grup. İBEK Şirketler Grubu, profesyonel kadrosu ve teknolojik altyapısıyla reklam, iletişim, inşaat, yapı malzemeleri, yazılım, bilişim, ihracat, proje danışmanlık ve sanayi, üretim sektörlerinde faaliyet göstermektedir. Yatırımlarına ve projelerine son hızla devam eden şirketler grubumuz, faaliyet gösterdiği sektörlerde yenilikçi lider konumunu güçlendirerek büyümesine devam etmektedir. İProdüksiyon. Reklam çalışmalarında kaliteli, farklı, yaratıcı fotoğraf ve videonun gerekliliğine inanan şirketler grubumuz, müşterilerimizin hedef kitlesine yönelik olarak ürün, marka ve hizmetlerinin tanıtımını sağlamak, inanırlığını arttırmak, rakiplerine karşı güçlenmelerini sağlamak amacıyla birçok prodüksiyon hizmeti sunmaktadır. İProdüksiyon, iş ve çalışma hedeflerinize yönelik ihtiyaç ve beklentilerinize uygun olarak ekonomik ve tam zamanında teslim prensipleriyle en gelişmiş fotoğraf, kamera ve ışık ekipmanlarıyla hizmet vermektedir.